Bir özel sektörde çoğu yere başvurdum ama her zaman pandemiden dolayı şu anda stajyer alınmadığını söylediler.
Talimat verdim. Dedim ki iş olmasa bile staj imkanı gibi gençlerin kendilerini aktif hissedebilecekleri alanlar ve süreçler e, yaşatın gençlere.
Biz İ B B olarak yine bu dönemde de staj imkanı sağlayacağız öğrencilerimize. iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi bir öğrenciye.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi öğrencilere yönelik desteklerini sürdürüyor. Pandemi dönemine rağmen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde staj yapma imkanı sunan İstanbul Senin Staj Senin programına başvurular devam ediyor.
Benim e, okulumda da var bazı arkadaşlarım. Onlar da hani stajyerleri şu anda bulamıyorlar. Pandemiden dolayı alamıyorlar.
İ B B başlığı altında da hani öğrencilere gerçekten destek sağlanıyor bu staj konusunda.
Genel yetenek testi olacak. Aynı zamanda bir komisyonla, üç ya da dört kişilik bir komisyonla mülakata alınacaklar. Böylece kendi teorik eğitimleriyle eşleşen, İ B B birimlerinde eşleşen doğru alanlarla uyum içinde yönlenmesini sağlayacağız.
Gıda mühendisliği okuyorum Sakarya Üniversitesi'nde. Şimdi bir de bir üretim stajım olacak. Bunun için de halk ekmeğinde staj yapmak istiyorum.
İnternet üzerine ulaştırma hizmetleri için başvurumu yaptım. Çok güzel bir etkinlik diyebilirim.
Bu yıl stajını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yapmak isteyen öğrenciler kariyer nokta i b b nokta istanbul adresinden başvuru yapabilir. Son tarih otuz bir Mart.
Takiben Nisan ve Mayıs'ta süreci başlatarak üniversite öğrencilerimizi, stajyerlerimizi seçeceğiz. Lise öğrencileri de Nisan-Mayıs döneminde yapılacak. Onlar bir sonraki öğretim dönemine yönelik seçim aşamasında olacaklar. Bizim sevgili öğrencilerimiz öncelikle onlar da İ B B ailesinin bir parçası olacaklar staj yaptıkları sürece. Onlar da on altı milyona bizlerle beraber hizmet edecekler.
on altı milyon için çalışıyoruz.